Edirne Saraçlar Caddesi'nde gerçekleşen Altıneller Geleneksel El Sanatları Festivali'ndeki sanatçılara kentin meşhur lezzeti tava ciğer ikram edildi. Edirne Kültür ve Turizm İl Müdürü Kemal Soytürk ile Edirne`yi Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar, tek tek standları gezerek sanatçılara tava ciğer ikramında bulundu.
Bugün Edirne'ye gel ciğerimizi ye diyoruz. Bahri Ustam'la beraber ve birbirinden kıymetli Rumeli müzisyenleri, Karadeniz müzisyenleri, ülkemin her tarafından sanat ve sanata gönül veren herkesle beraber Altıneller Geleneksel El Sanatları Festivali'nde bugün Edirne tava ciğeri dağıtacağız sanatçılarımıza, il dışından gelen birbirinden kıymetli sanatçılara hep beraber Edirne'ye gel ciğerimizi ye diyoruz. Bahri Ustam'ın gönlüne, yüreğine sağlık. Başlıyor muyuz?
Evet efendim.
Evet. Evet.
Şimdi Türkiye'mizin, ülkemizin çeşitli yerlerinden gelen sanatçılarımıza Edirneli sanatçıların, yani Edirneli ciğercilerin yapmış olduğu el emeği, göz nuru tava ciğer ikram edeceğiz. Tabii ki 9-8'lik hep beraber türküsüyle beraber.